Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel. Bugünkü içeriğimiz zerdeçallı bir maske hazırlamak. Ben bu zerdeçallı maskeyi kendi evimde de arada yıllık rutinim içerisinde yapıyorum. Daha önceden de bu videoyu çekmiştik ama bir aksilik oldu ve <laughs> videomuz maalesef silindi. Ben tekrar bu videoyu çekmek istedim çünkü güzel bir maske ve özellikle siz benden evde hazırlanan maske tariflerini çok fazla sayıda istiyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Geri dönüşümlerinde de bana yazıyorsunuz. Daha önce keten tohumu ile ilgili bir maske hazırlamıştık evde. O da çok güzel bir maskeydi. Onu da izlemediyseniz o videoyu da bu videonun sonunda geri dönüp bakarsanız harika olur. Zerdeçal gerçekten çok güzel bir baharat. Biliyorsunuz ki köri baharatının içerisinde zerdeçal da var. Yani körinin o rengini veren, sarı rengini veren şu zerdeçal. Bunun içerisindeki aktif madde de kurkumin. Kurkumin anti-inflamatuar ve antioksidan içeriği çok yüksek bir bileşik. Bu zerdeçalın içerisinde de kurkumin bol miktarda bulunuyor. Birçok açıdan biz baharat olarak tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü anti-inflamatuar ve antioksidan özelliklerin yanı sıra yağ yakımını da arttırıyor. Özellikle bu kurkumin maddesi. Kilo vermek isteyenler işte yoğurtla birlikte ya da işte gıdalarla birlikte, yemeklerle birlikte mutlaka bu baharatı eklesinler. Hatta küçük bir dipnot vereyim size. Bu kurkuminin emilimi biraz zor ve yağda çözünen bir şey. Dolayısıyla mutlaka yağlı yiyeceklerle beraber tüketin. Yoğurtun içerisinde de yağ var. Yoğurt da olabilir. Ki kurkumin emilebilsin. Karabiber de kurkuminin emilimini arttıran bir şey. Dolayısıyla bir miktarda işte yoğurda eklerken karabiber de eklerseniz ya da baharat olarak kullanıyorsanız karabiberi de içeri eklerseniz yağ yakımınız daha çok hızlanacak. Çünkü kurkumin daha çok emilecektir. Bu cilt maskesinde de özellikle işte akne problemi olan, özellikle inflamatuar süreci yaygın olan kişilerde kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Ama tabii ki de bir alerjik probleminiz varsa ya da maskeyi hemen uyguladıktan sonra yanma batma gibi bir şikayetiniz olmuşsa hemen yüzünüzü yıkayıp maskeyi uzaklaştırmanız gerekiyor. Çünkü cilt yapısına göre ve cilt tipine göre biliyorsunuz ki içerikler herkeste aynı etkiyi vermeyebiliyor. Bazı insanların cildine çok iyi gelirken bazılarında kızarmalar, yanmalar, batmalar oluşabiliyor ama genel olarak güvenli sayılabilecek maske. Tek uyarım, zerdeçalın sarı renginden dolayı maskeyi çok uzun süre tutmuyoruz. 3 dakika kadar tutuyoruz. 3 dakikadan sonra yıkıyoruz ki o sarı renk tenimizde işlemesin, çok fazla nüfuz etmesin. Hadi başlayalım o zaman. Çok fazla gevezelik ettim galiba. Şimdi zerdeçaldan az miktarda koymamız yeterli bu şey için, içerik için. Yani biraz göz kararı hazırlıyoruz. Şu kadar bir zerdeçal bizim için yeterli olacaktır.
Bu içerikte başka ne var? Bal var. Bal da biliyorsunuz ki anti-inflamatuar etkisi özellikle cilde çok iyi geliyor ve cilt hastalıklarına da çok iyi geliyor. Ama tabii bu cilt hastalıklarını burada dillendirmiyorum. Çünkü bunu dermatoloğunuzun ya da işte plastik cerrahın sizi görüp cildinizin tipine göre önerilerde bulunması gerekiyor. Biz tabii daha çok artık bunun kozmetik firmaları hazır içeriklerde bize sunuyorlar. Çünkü bu içerikler birçok test ediliyor. İnsanlar üzerinde de test ediliyor ve daha güvenli oluyor. Bizim kendi hazırladığımız içeriklerde de mutlaka kendimize küçük testler yapıp cildimize iyi gelip gelmediğine bakmamız gerekiyor yüzümüze sürmeden önce. Bir miktar toz kolajen koyuyorum bunun içerisine. Şöyle bir karışım hazırladım gördüğünüz gibi. Bunu miseller suyla ben çözeceğim. Ama miseller suyunuz yoksa normal içme suyu da katabilirsiniz ya da sodayla da hazırlayabilirsiniz. Çok problem değil. Şöyle bir miktar kattım. Bunun yoğunluğunu iyi ayarlamak lazım. Bazen çok katı oluyor, bazen çok sıvı oluyor. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Güzel bir kokusu var. Bu içerik biraz daha miseller su kattım şimdi ben bunun içerisine. Biraz sıvı olmasını istiyorum. Şöyle güzelce hazırlıyoruz. Bu maskeleri maalesef buzdolabına koyamıyoruz. Hazırladığımız gibi tüketmemiz gerekiyor. Çünkü kurkumin içeriği bozulabilir. Dolayısıyla küçük miktarlarda hazırlamak daha mantıklı. Dediğim gibi kurkumini, yani zerdeçalı çok uzun süre tutmuyoruz cildimizde ve göz çevresine bütün maskelerde olduğu gibi sürmüyoruz. Bence bunun içeriği şu anda hazır. Şöyle damlayacak formatta olması bizim için yeterli. Zaten çok güzel bir şekilde ezdim. İçinde kolajenin içerisinde çeşitli mineraller de var. Hyaluronik asit de var. Bunlar gözeneklerimin içerisinden nüfuz ediyor. Şöyle aynamızı alalım ve maskemizi sürelim. Çok güzel bir kokusu var. Keşke koku da videodan size ulaşabilse. Ama maalesef teknoloji o kadar <laughs> ilerlemedi. Koku kısmını size geçiremiyoruz. Maske uygulamadan sonra maske vücuttaki ölü hücreleri de götürdüğü için mutlaka birkaç gün çok düzenli güneş koruyucu sürmeyi de ihmal etmeyin. Çünkü cildiniz daha bir hassaslaşıyor. Burun çevreme sürüyorum. Şöyle siyah noktalarımı da. Oh.
Azaltsın. Şöyle. Şurayı da tamamlayalım. Şöyle. Zaten sürerken bir dakika geçti. 2 dakika daha bekleyeceğim. Sonra da yıkayacağım. Göz çevremden uzak tuttum. Burnuma şöyle bir kat daha sürmek istiyorum. Burun derisi kalın çünkü biliyorsunuz ki. Çok fazla yağlanıyor. O yağ dengesi, sebum dengesini de sağlıyor. Antioksidan özelliğiyle o ince kırışıklıkları da bir miktar iyi gelecektir. Bu içerik, bu maskemiz. Evet. 1,5 dakika daha bekleyip yüzümü yıkayacağım. 3 dakika sürem doldu. Şimdi ben yüzümü yıkamaya gidiyorum. Sonra videoyu kapatmak için geri geleceğim. Evet, geldim. Gayet güzel bir şekilde yüzümü fresh hissediyorum. Bu ölü deriler gitti. Gözeneklerimin açıldığını hissediyorum. Gerçekten hani çok ucuz, pratik bir maske. Siz de deneyin. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bana da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.